Yani ben bunu yapıyorum ama bu yaptığım şeyin sünnetteki karşılığı ne? <clears throat> Resulullah bunu nasıl yaptı? Çünkü Hazreti Peygamber'in onu yapış biçimiyle alakalı her türlü ayrıntı mühim. Tabii bu konuştuğumuz çerçevenin içerisinde kalıyorsa şayet. Hazreti Peygamber yapmış böyle bir şey ama nasıl yapmış? Şöyle yapmış işte. Ayrıntılar orada, her türlü ayrıntı. Teharri istimali sunen. İbn-i Hibban'ın kullandığı ifade, sünneti nasıl değerlendireceğine dair özenle araştırmaya gitmesi. Peygamberinki gibi yapayım. Yani rükûya nasıl gitmiş? Tam doksan derece mi eğilmiş? Yoksa böyle kırk beş derece hafiften mi eğilmiş? Onunki gibi eğileyim. Eğilmekse eğilmek ama Resulullah'ın eğildiği gibi olsun. Min teharri istimali suneni fi ef'alihi. Sadece biçimsel değil, yine çerçeve içerisinde kalanlar için söylüyorum. Bir de ölçü de önemli, doz da önemli. Yani kaç rekat kılmış mesela. Diyelim gece namazı kılacaksın. Resulullah kaçar rekat kılardı? En aşağı kaç kılardı, en çok kaç kılardı? Nafile oruç tutacaksın. Resulullah ne kadar tutardı? Bu da dozla alakalı. Aydan ne kadar tutardı veya işte buna dair her türlü ayrıntıya özen göstermek güzeldir. Böylece Resulullah'ın dozuna da ölçüsüne de riayet etmek. Yoksa yapmış nasıl olsa deyip sen onun on katı yapıyorsun, yüz katı yapıyorsun. Olmaz. Ölçü de önemli çünkü. Tıpkı namazdaki rekat sayılarımız gibi. O da ölçüyü aslında gösteriyor. Peki bunlar çerçeve içerisinde kalanlar. وَمُجَانَبَةِ kulli bid'atin. Her bid'attan da olabildiğince kaçınmak. O ne? O da çerçeve dışında. Yani Resulullah'ın yapmadığı bir şey.
Yap, bir şey yapıyorsun, Resulullah bunu yapmış mı? Yapsa nasıl yaptığına, ne kadar yaptığına dair bilgilere de ulaşacaksın. Ama hiç yapmamış ki. Hazreti Peygamber'in böyle bir davranışı yok. Böyle bir icraatı yok yani. O zaman bu çerçeveyi taşan şey, çerçevenin dışında, dolayısıyla sünnetin dışında. Dolayısıyla böyle yapanlar da ehli sünnetin dışında. Çünkü madem sünnet esaslı bir yolculuk, yaptığımız şeyleri Resulullah ne kadar yapmış, nasıl yapmış, buna dikkat ederek yol alabiliriz. Ama Resulullah'ın yapmadığı şeyleri yaparak bu kez şeytanın ardına düşmüş oluruz, yoldan çıkmış oluruz. Resulullah'a yabancılaşmış oluruz, onun yapmadığı şeyler yapıyoruz. Kalksa baksa bu ne yapıyorsunuz diye yabancılayacağı şeyler ile aramıza mesafe koymuş oluruz. Bunlar da daha terakki ettireceğine, daha yükselteceğine kulu iyice dibe vurdurur. Çünkü Resulullah'la yabancılaşmak ve farklılaşmak büyük bir risktir. O